Ondan sonra oradaki acaba kim kime ne diyor onları kontrol eder. Facebook'tan arada sırada bir iki tane orada ayet gönderir, bir şeyler yapar. Ama ne kiliseye uğrar ne de bu kitabın sayfasını açar. Ve bu kitapta da en çok okuduğu yerlerden birisi Mezmurlar ve daha sonra da Matta beşinci bölüm. İşte ne mutlu yoksullara, ne mutlu şuna, ne mutlu buna. Evet, bu yerler. Neden? E çünkü oralar hoşuna gidiyor onlar. Diğer yerler lazım değil.
Yoxsul axtarır Tanrı.
İşte Tanrı'yı terk etmek budur. Tanrı'yı terk ederseniz Tanrı da tabii ki sizi unutacaktır. Tabii ki sizi terk edecek. Çünkü sizin sesinizi duymuyor. Ne demişler? Gözden uzak olan gönülden de ırak olur.
Həm də məcbur heç kəsi Tanrı öz, yəni iradəsini sallatmır boynundan. Bir də ki, kəlam var, deyir, məni çağırıb gələcəm. Sənə mümkün olmayanları göstərəcəm.
Evet. Evet. Bu yüzden de burada da bakıyoruz. İnsanlar ne yapmışlar? Aslında Tanrı'yı kendileri terk etmişler. Ve kendileri terk ettikten sonra öyle bir hale gelmiş ki bakın orada ayette ne diyor? Yakarmaya, yalvarışlarla yakarmaya, inlemeye başladılar diyor. Ya dua ettiler yazıyor mu? Yazmıyor. Neden dua etmiyorlar? Neden dua etmemişler? Niye dua etmiyorlar? Niye demiyorlar Tanrım, atalarımızın Tanrısı Rab, İbrahim'in Tanrısı, İshak'ın Tanrısı, Yakup'un Tanrısı, bizi kurtar. Niye demiyorlar? Rab'dan map'tan alakaları yok adamların. Vay nasıl biz bu durumlara düştük? Vay efendim ne oldu bize? Vay efendim bu insanlar artık niye bize böyle davranıyorlar? Vay efendim biz neden bu hallerdeyiz? Böyle artık ya, yakarmaya, yani böyle artık isyan etmeye, ondan sonra inlemeye başlıyorlar. Düşünebiliyor musunuz? Çünkü neye? Tanrı'yla alakaları yok. Ama aynı şekilde bugün bile bizi birisi dese ki senin bilmem kaç yıl önce evi terk eden, size isyan eden, size kızan oğlunuz veya kızınız, çocuğunuz diyeyim ben. Çocuğunuz var ya, falanca yerde çok zor durumda, perişan bir vaziyette ve orada mağdur olmuş bir şekilde dese, bize birisi gelse dese, biz şöyle söylemeyiz. Beter olsun demeyiz. Normal ailelerden bahsediyorum. Normal anneden babadan bahsediyorum. Ne yaparız biliyor musun? Ya öyle mi? Hemen gideriz oraya ya da birilerini göndeririz. Alın onu buraya getirin deriz. Ne yaparız? Onu kurtarırız. Peki niye? Çünkü onu yüreğimizden atmamışızdır. Aynı şekilde biz bu karakteri Tanrı'dan aldık.
Bu karakteri. Tanrı da hiçbir zaman bizi yüreğinden atmıyor. Hiçbir zaman bizi yüreğinden atmadı. Hiçbir zaman da atmayacak. Sadece biz ondan uzaklaştığımızda bizi unutuyor. Biz onun aklından çıkıyoruz artık. Çünkü niye? Onu unutmayanlar var. Onu unutmayanlarla ilgileniyor. Anladınız mı? O yüzden de aynı şekilde aileler de böyle değil mi? Bir evde üç tane dört tane çocuk varsa, birisi çıkıp gittiyse aile kimlerle ilgileniyor? Evde kalanla ilgileniyor değil mi? Diğeriyle adresini kaybettiren, kendisini kaybettiren birisiyle ilgileniyor mu? Öbürlerinin hepsini perişan bir vaziyette bırakıp da onunla mı ilgileniyor? Hayır. Evde kalanlarla ilgileniyor. Çünkü evde kalanlar kimler? Anneye babaya karşı saygısı, sevgisi olanlar ve ondan yardım isteyenler, annesine babasına hala güvenenler ve annesine babasından hala aklına, gücüne, fikrine ihtiyacı olan çocuklar var. Anne baba bunlarla ilgileniyor. Aynı şekilde kiliselerde imanlılar var. İşte bu kiliselerdeki imanlar da her durumda Tanrı'ya, Tanrı'dan bir şeyler istedikleri için, her durumda Tanrı'ya müracaat ettikleri için, her durumda Tanrı'yla bir araya gelmek istedikleri için o yüzden Tanrı da artık onlarla ilgileniyor. Kendisini terk edip gidenlerle değil. Kendisini terk edip giden ne zaman Tanrı'nın aklına düşüyormuş? Burada yazıyor Mısır'dan Çıkış kitabında. Ne zaman? Ne zaman artık o kafasını taşlara vurup vay efendim ben ne duruma düştüm, ne vaziyete geldim diye başlayıp da çırpınmaya başladığında Tanrı diyor ki işte burada da bir burada da bir çocuğum var. Bir de ona bakayım. Ama bu kim biliyor musunuz? Daha önce Tanrı'yı kabul etmiş olanlar. Yani Tanrı'yı kabul,